Boza dendiğinde benim aklıma çocukluğum ve gece sokaktan geçen bozacılar gelir. Şimdilerde ise marketlerde kolayca ulaşabildiğimiz boza, havaların soğumasıyla birlikte evlerimizde de yerini almaya başladı. Bozayı çok severek içsek de aslında faydalarını bilmiyoruz. Oysa bozanın sağlığımız için çok faydası var. Florasında pek çok laktik asit bakterisi bulunur. Bu faydalı bakteriler sayesinde bağışıklık sistemi güçlenir, vücudun direnci artar. Böylece hem kronik hem de grip, nezle gibi mevsimsel hastalıklara karşı güçlü bir korunma kalkanı sağlanır. Ayrıca bozanın öksürüğü önleyici etkisi bulunmaktadır. Probiyotiklerin kan şekerinin ve kolesterolün dengede kalmasında da önemli etkisi vardır. Yani boza mide yanması gibi şikayetleri önler, bağırsak fonksiyonlarını düzenler, hazmı kolaylaştırır, gaz şikayetlerinin ortadan kalkmasını sağlar ve kabızlığı azaltır. Enerji ve besin değeri oldukça yüksek olan boza, afrodizyak etkisiyle cinsel gücü ve isteği arttırır. Yapılan bir araştırma, darıdan yapılan bozanın anne sütünü arttırdığını kanıtlamıştır. Dikkat edilmesi gereken tek önemli konu ise bozanın güvenilir ve hijyenik koşullarda üretilmiş olmasıdır. Boza vitaminler ve mineraller bakımından oldukça zengindir. Bu yüzden özellikle kilo almak isteyenler, büyüme çağında olan gençler, halsizlik çekenler, sporcular ve ağır iş temposunda çalışanlara önerilmektedir. Zengin kalsiyum içeriği ile yetişkinlerde kemik erimesini önler. İçildiğinde mutluluk veren bozanın sakinleştirici özelliği bulunmaktadır. Boza genellikle üzerinde tarçın ve yanında leblebi ile tüketilir. Tarçın kan şekerinin dengelenmesini sağlarken leblebi ise midede asit oluşumunu engeller. Boza içerken dikkat etmemiz gereken tek şey ise yüksek kalorili olması sebebiyle ölçülü tüketmemiz gerektiğidir. Aynı zamanda boza şeker de içerdiği için hamileler ve diyabet hastaları boza tüketimine çok dikkat etmelidir. Bozanın ideal tüketim süresi üç veya beş gün içerisinde olmalıdır. Fazla bekletilen bozalar gıda zehirlenmesine sebep olabilir. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.